Kardeş, can dursun. Aynı kandan, aynı candan olan insandır. dur. Her keşten arkadaş dost olur ama her keşten kardeş olmaz. Çocukluğun en iyi arkadaşıdır kardeş. Ana babanın en iyi hediyesi ve onlardan sana kalan mirastır kardeş. Kardeş her zaman senin yanında olan seni koruyup kollayan o Kardeş demek Bir almanın iki yarısıdır Her ne olursa olsun Ey günde Kötü günde Senin yanında olan Seni koruyup kollayan o Gözünden akan yaşa Ortak olacak Kaç kişi var ki Kardeşten bakşa İnsanın kardeşim dediği dostuna Ağına demediğini Rahatlık lağına da bir duğu varlıktır kardeş. Kolun kanadındır kardeş. Hayatında kimse kalmasa bile senin yanında bir tek kardeşin olacağı bilmek her şeye değer. Büyük kardeş baba yerindedir. Kardeş sevgisi içtendir. Arkanda bir kaledir. Güvenle asılabileceğin bir Qardaş demək evdən ayrıldığı zaman ailənin ona emanət etməxtir. Qardaş türəliqlərə yol açan, kötülükləri səndən uzaqlaşdıran. Ayağın taşa tağılsa belə, bilirsən ki, yıxılmana izin verməyəcək bir qardaş durur yanında. Qardaş demək can deməxtir. Oğul kandan, qardaş candan. Oğul bulunur, kardeş bulunmaz. Yar evden, çocuk derden, ya kardeş nereden?